Erhan. Cahit. Bırakın lan! Ne oluyor lan? Kimsiniz siz? Polat Alemdar nerede? Yüreğimde. Gücün yetiyorsa sık, al.
Hemen dediğimi yap.
Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin.
Bizim yetkilimiz öldürüldü. Sorgulayacağız.
Abdülhey Çoban bir gün Amerika'ya gelirse o zaman sorgularsın. Burayı boşaltmazsanız sizi de alırım. Alın bunları.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Bizi durdurmaya gücün yetmez. Çekil! Abdülhey Çoban kaçarsa bunun hesabını sen verirsin.
Ben size günahımı bile vermem.
Polat büyük bir ihtimalle öldü.
Atın silahlarınızı. Zorluk çıkarmayın.
Erhan. Erhan indir silahını. Abdülhey. Abi ölmüş, biz ne yaşayacağız? Erhan indir silahını.
Benden size tavsiye. Konuşmak için Guantanamo'ya gitmeyi beklemeyin.
İzzet'e haber ver, Memati geldi.
İzzet Ağa meşgul. Misafir kabul etmiyor.
Sen Memati baş geldi de.
Zorluk çıkartmayın. Kimseyi kabul etmiyor.
Hoş geldiniz Memati. Hayırdır?
Adamın meşgul dedi ama ben İzzet Ağa ne kadar meşgul olsa da bir kahvesini içirmeden bizi göndermez dedim.
Doğru demişsin ama biraz sert demişsin Memati.
Senin de bir gemin batmış geçen gün. Geçmiş olsun.
Önemli değil, konuşmaya bile değmez.
Öyle diyorsun da İzzet Ağa. Ben batağa baktırdım. İçinden bu çıktı. Polat abinin saati.
Demek o yüzden batırdılar.
Batıranları öğrendin mi?
Gemide kimseyi sağ bırakmamışlar. Hiçbir şey öğrenemedim. Ama Polat'ın saati oradan çıktığına göre demek ki Polat'ın peşinde olanlar onu batırdı.
Ta personel listesiyle ölenlerin sayısı tutmuyor. Listeye göre kaptanın kayıp.
Kardeş, koskoca deniz kim bilir nereye sürüklendi. Ya siz bana bir şey mi ima etmeye çalışıyorsunuz?
Bir şey ima etmiyoruz. Ustayı bulmaya çalışıyoruz. Ola ki yanılırsın, o gemiye seni de gömeriz.